Dostlar selamlar. Biliyorsunuz yüzüncü bölümümüzü de artık çektik. yüzüncü videomuz da artık kayda girdi. Bu kadar bölümdür en popüler ve en ağır konuğumuzla karşınızdayız. Türkiye'de polisiye denilince ilk akla gelen bir yazarla karşınızdayız. Ahmet Ümit'le karşınızdayız. Uzun zamandır bu anı bekliyorduk. Bizim de uzun zamandır takip ettiğimiz, okuduğumuz, aslında kitap okuyanların dahi, sadece polisiyenin değil, kitap okuyanların dahi, hatta film izleyenlerin dahi çok iyi tanıdığı bir isim Ahmet Ümit. Hoş geldiniz. Katıldığınız için yoğun programda teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ee, bu hafta sonunda bizi ayırdığınız için sağ olun, var olun.
Rica ederim.
Ancak şöyle giriş yapalım. Ee, bizde adettir. Sizi tanımayanlar açısından e, kendinizi tanıtabilir misiniz? Ahmet Ümit kimdir?
Tabii. Ben bin dokuz yüz altmış yılında Gaziantep'te doğdum. on sekiz yaşına kadar Gaziantep'te yaşadım. Bunlar önemli şeyler, o yüzden söylüyorum. Çünkü bir yazarı yazdıklarını anlamak için, onun üslubunu anlamak için, hayata bakışını anlamak için geçmişini bilmekte, yaşam öyküsünü bilmekte yarar var. on sekiz yaşına kadar Gaziantep'te yaşadım ve Gaziantep'in, o günkü Gaziantep'in, yani altmışlı, altmıştan yetmiş sekiz yılına kadar olan Gaziantep'in kültürüyle büyüdüm. Çok önemli bir kültürdü o. Sonra yetmiş sekiz itibariyle İstanbul'a geldim ve İstanbul'da Marmara Üniversitesi'nde kamu yönetimi bölümünü de üniversiteye devam ettim. Ama üniversiteye devam etmekten daha çok politik olayların içerisindeydim. Yani buraya üniversite için geldim fakat yani aslında üniversite benim için bir formalite gibi bir şeydi o günkü kafayla. Ondan sonra üniversite İstanbul'da yaşadım. Sonra seksen beş seksen altı yıllarında Moskova'ya gittim. Moskova'da Marksizm-Leninizm Enstitüsü'nde eğitim gördüm. Bu Nazım Hikmet'in yıllar önce gördüğü Kutub'un devamı gibi bir okuldu. Ondan sonra cuma tekrar İstanbul'a döndüm ve yazar olmaya da Moskova'da karar verdim aslında. Yazmaya orada karar verdim. Ee, yazarak kendimi daha iyi ifade edebileceğimi, e, yani politikadan daha etkili olduğunu, politika çok gerekli bir şey, herkes için çok gerekli bir şey. Siz politikayla uğraşmazsanız politikacılar sizinle uğraşıyor ama ben yazarak kendi görüşlerimi insanlara daha iyi anlatabileceğim fikrine kapıldım. Ondan sonra genellikle İstanbul'da yaşadım. Bir dönem Berlin'de yaşadım ve bin dokuz yüz seksen iki yılından beri yazıyorum. seksen iki yılında ilk hikaye, ilk hikayemi yazdım. Kitabı değil pardon, ilk hikayemi yazdım.
E, seksen dokuz yılında ilk kitabım, bir şiir kitabıydı, onu yayınladım. O günden bu yana hem yazmaya hem kitap yayınlamaya devam ediyorum. Yani seksen ikiden bu yana ne oluyor? on sekiz yıl oradan yirmi, kırk yıl olmuş yani. kırk yıldır yazıyorum ve yazdığım için gerçekten çok mutluyum. Çünkü yazmak beni, ben benim yazdıklarım dünyayı ve insanları ne kadar değiştirdi bilmiyorum ama yazmak beni çok değiştirdi. <laughs> Ya beni mutlu bir adam yaptı, bunu söyleyebilirim.
Evet, evet. İyi ki de yazıyorsunuz. Evet.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki şunu sormak istiyorum. Konumuzun asıl kısmı da bu zaten. Size göre, yani bir polisiye yazarına göre suç tanımı nasıl olur? Size göre suç nedir?
Bu tabii suç çok göreli bir şey. Yani şöyle göreli bir şey. Şunu örnek vereyim mesela, yakın tarihimizden örnek vereyim. Geriye gidelim. Osmanlı'nın son dönemi on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Mustafa Kemal Samsun'a gidiyor ve o dönemin iktidarı olanlar Mustafa Kemal bir vatan haini olarak tanımlıyorlar ve işgal kuvvetleri, yani Mustafa Kemal'i yakalayalım, işte bu bir haindir diye yargılamaya çalışıyorlar. Genel devlet düzenindeki kabul gören şey bu Mustafa Kemal için. Ama bugün Mustafa Kemal Atatürk e, bu ülkenin kurucusu e, ve bu ülkede e, insanların çok büyük saygı duyduğu bir insan, bir lider ama aynı zamanda dünyanın çok saygı duyduğu bir lider. Yani dolayısıyla biz polisiye roman yazarları suç tanımlarken belirli koşuldaki devletin anayasasına karşı çıkan, yasasına karşı çıkan e, eylemler ve fiiller suçtur dersek bu yanlış olur. E, suç nedir? Peki suç bence polisiye roman yazarları, yazarlar için, sadece polisiye roman yazarlar için değil, bizim vicdanımızda, vicdanımızı sızlatan fiillerdir. Yani şimdi Victor Hugo Sefilleri yazarken Jean Valjean bir ekmek çaldığı için kürek mahkum olan bir mahkumdur. Ama biz Jean Valjean'ı hiçbir zaman bir suçlu olarak görmeyiz. Victor Hugo da suçlu olarak görmez. E, ama Raskolnikov, Suç ve Ceza'daki Raskolnikov bir kadını öldürmüştür. Baltayla öldürmüştür. Kadın korkunç bir kadındır, tefecidir falan. Yani insanlığa bir yarar yok gibidir ama sonuçta bir insanı öldürmüştür ve bu elbette bu bir suçtur. Hani Raskolnikov'un kadını öldürürken ki kendi kafasında yürüttüğü muhakeme, akıl yürütme ya da dünya görüşüyle işte ben bu kadını öldürürüm, onun parasıyla okulumu bitiririm ve insanlığa faydalı olurum. Oysa bu kadının hiçbir yararı yoktur. Dolayısıyla benim öldürme eylemim haklıdır diye Sis ve Gece'nin ilk bölümünde düşünmesine rağmen aslında her zaman da elbette bu bir suçtu. Polisiye roman yazarı bence suçu tanımlamak yerine, yani suç şu tür fiiller suçtur, şu tür fiiller suç değildir gibi tanımlamalar yapmak yerine suçu anlatmak ve suçu tartışmaya açmakla yetinmelidir. Yani bir karakterimizin, bir kahramanımızın, romandaki bir şahsiyetin işlediği suçu okurla beraber tartışmak lazım aslında. Gerçekten bu suç mudur, değil midir? Belki de çoğunlukla bunun suç olup olmadığını yazarın özellikle muallak bırakması ve bu konuda okurun, kitabı okuyanların kendi fikirlerini öne sürmesi, buna izin vermesi, yazarın buna izin vermesi, yani bakın işte bunlar doğrudur, bunlar yanlıştır gibi çıkarsamalara gitmek, bu hükümlerde bulunmaktan uzak durması bence çok daha anlamlı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü suç sürekli değişiyor. Ama hani şunu söyleyebilirim. Yani Ahmet Ümit, senin için suç nedir?
Mümkünse kimseyi öldürmeyelim. Ve bence bu suç. Yani ölümün çünkü telafisi yok. Ve doğaya karşı işlenen suçlar. Yani doğaya karşı suç işlemeyelim. Canlılara karşı onlara zulmetmeyelim, onların hayatlarına kastetmeyelim, canlarına kastetmeyelim. Bunları genel bir kategori olarak suç, suç diye gösterebilirim. Ama başka insanları öldüren bir canlı ya da başka canlıları öldüren bir canlı söz konusuysa ve siz kendinizi savunacaksanız burada da bu, bu bile tartışmaya girer. Yani bu suç üzerine ancak bunları söyleyebilirim.
Evet, evet. Peki şuna katılır mısınız? Yani yozlaşmanın azaldığı bir dünyada suç oranları da azalabilir desek buna katılır mısınız?
Tabii şimdi şöyle, geçen yıllarda bir araştırma vardı. Los Angeles'la İstanbul'daki suç oranlarını karşılaştırmışlardı. Ve aynı oranda suç işlenmiş. Yani suç kaydı olarak tutulan, yani resmi olarak kayıtlara geçmiş suç sayısı aşağı yukarı aynı. Fakat orada daha çok işte ne bileyim hayvana karşı işlenen suçlar, trafik cezası Amerika'da. Bizde ise ne yazık ki yaralama, insana yönelik, insan canına yönelik daha ağır suçlar kaydedilmiş. Dolayısıyla burada tabii eğitim seviyesi, yoksulluğun azaltılması meselesi, çocukların şiddetten uzak demokratik bir kültür alıyor olması, hoşgörülü bir kültür al- alıyor olması bu suç oranlarını azaltır. Ama biraz önce konuştuğumuz gibi suç bir görecelilik taşıdığından aslında hiçbir zaman suç ortadan kalkmaz. Suçun ortadan kalkması da yanlış olur. Sorun suçun yıkıcılığının azalması. Yani çünkü verili toplum bize bir yapmamamız gereken manzumeler sunuyor. İşte buna yasa diyoruz biz, ya anayasa diyoruz, yasalar diyoruz. Diyor ki bunları yapmayacaksın ey vatandaş diyor. Tamam, güzel. Fakat bunların içinde de yanlış olanlar var. Yani e, en demokratik anayasada bile aslında temel mesele şudur ki o anayasa yapıldığı zamanki hayatla yirmi yıl sonraki hayat aynı hayat değil. Dolayısıyla hayat giderek, insanlar giderek daha çok özgürleşiyorlar, özgürlük istiyorlar, hayat daha çok demokratikleşmeyi talep ediyor. Oysa yirmi yıl önceki yapılmış bir anayasa ya da yasa bu özgürleşme talebinin karşısında kadük kalıyor. Sığmıyor. Yani o elbise artık o topluma sığmıyor. O nedenle suç kavramı sürekli değişecek, sürekli gelişecek. İnsanlık ilerledikçe, yani şimdi bakın bugün e, şanslı bir dönem, bir görece şanslı bir dönem şöyle ki, yani on sekiz yaşın altındaki işçi, şu insanları çalıştırma meselesinde problem vardır. Yani bu sakıncalıdır. Ya bu çocukların on sekiz saat, yirmi saat çalıştırılması hukuken mümkün değildir yani. Ya Türkiye'de sekiz saatlik iş günü vardır ve bunun üzerinde işçiler çalışır, onlara mesai verilmesi gerekir. Ha bunun tersi yapılıyor olabilir ama bunu işçi buna e, şikayet ederse, sendikası varsa bunu önleyebilir. Ama geçen yüzyıllarda böyle değildi. Çocuk emeği, kadın emeği, yirmi saat çalışma, bunlar son derece olağan karşılanıyordu. Yıllardır süren mücadeleler, hukuk mücadeleleri bizi bugün buraya getirdi. Şunu demek istiyorum, yani gelecekte de mutlaka suç olacak ama giderek bu suçlar çağın koşullarına uygun olarak daha makul seviyelere e, inmeye başlayacak.
Evet, evet. Peki mesela kitaplarınıza baktığımız zaman ağırlıklı olarak e, bireysel suçlar yerine daha böyle organize suçlar dikkat çekiliyor. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Yani neden dikkat çektiğiniz noktalar daha organize suçlar?
Şimdi şöyle aslında, yıllardır bu aslında bu sorunuz bana başka bir soruyu, başka bir kanıyı hatırlattı. Yıllardır Türkiye için şu söylenirdi: Türkiye'de polisiye roman yazılamaz. Gerekçe olarak da şu sav ileri sürülürdü. Çünkü Türkiye'de polisiye romanın konusu olabilecek nitelikte karmaşık, gizemli, enteresan suçlar yoktur. E neden yoktur? Çünkü hani feodal kültür yıllarca hakim oldu. Dolayısıyla ne var? Kan davası var. Kan davasında da bellidir zaten. Birbirinin yakınını öldürmüş. O yakını öldüren aile ötekinin yakınını öldürür. Yahut işte toprak meselesi vardır. Birbirinin toprağını gasp etmiştir. Su meselesi vardır falan filan. Ama artık, artık bu geçerli değil. Bence o zaman da geçerli değildi. Yani bu topraklarda biz baktığımız zaman mesela üç bin beş yüz yıl önce Hititler'de Telipinu Fermanı diye bir ferman var. Telipinu Fermanı nedir? E, o dönem erkeğe geçmek, iktidara geçmek, tahta oturmak için prensler birbirlerini öldürürlermiş. Ya da iktidara geçecek prensi bir takım komplolarla ortadan kaldırırlarmış. Onun üzerine bir ferman yayınlamışlar, kral ailesinden kimse öldürülemez diye. Yani demek ki Hititlerden bu yana, daha sonra Antik Yunan'da da bunun pek çok hikayesini biz tragedyalarda okuduk. Roma dönemi başlı başına böyle örneklerle doludur. Yani birbirine entrikalar düzenleyen, saray entrikaları düzenleyen kumandanlar, imparatorlar, imparatoriçeler, Doğu Roma aynı şekilde. Selçuklu'da bunun örnekleri var. Osmanlı'da bizatihi zaten fazla şehzadelerin öldürülmesi yönünde hüküm var yani böyle. Dolayısıyla aslında sorun e, topraklarda polisiye romanı gerektirecek suçun bulunmaması değil, polisiye bakan yazarların bulunmaması. Yani polisiye yazacak e, yetenekte yazarların bulunmaması ya da yetenek demeyelim, polisiyeyi anlamış, polisiyeyi kavramış ve bu ülkede polisiye yazılabilir, ben de bunu yazarım diyen yazarların olmaması yahut bu yazarların genel yanlıştan etkilenerek, genel yanlış ne? Polisiyenin kötü edebiyat olması, ikinci sınıf edebiyatı olması, polisiyenin asıl edebiyat olmaması, soylu edebiyat olmaması gibi genel bir yanlış vardı. Yanlış kanı vardı. Bu yanlış kanıya inanarak ya da bu yanlış kanıdan etkilenerek polisiye roman yazmamaları ya da yazanların kendi isimlerini kullanmamaları. Yani biliyorsunuz bu konuda bizim iki tane, bir soldan bir sağdan iki büyük yazarımız var. Bunlardan bir tanesi Kemal Tahir'dir. Doğrudan işte Mike Hammer'leri yazmıştır. Diğeri Peyami Safa'dır. O da Arsène Lupin'in, yani onun birebir aslında Türkiye versiyonu olan Cingöz Recai yazmıştır. Ama iki yazarımız da bunları yazarken kendi isimlerini kullanmamıştır. Yani bundan çekinmişlerdi. Çekinme nedenleri de şudur aslında. Ya işte biz bunu yazıyoruz ama insanlar diyecek ki ya bu yazarlar polisiye roman gibi yani çok da muteber sayılmayan bir alanda kalem oynatmışlar. Bundan çekindikleri için kendi isimlerini koymamışlardır, yazmamışlardır. Bu aslında biraz Batı'da da böyleydi. Yani sadece bize özgü bir şey değil ama Batı çok daha önce polisiye romanın farkına vardı. Çünkü polisiye romanın iki kaynağı var. Bence biraz yanılgı buradan kaynaklanıyor.
Bir kaynak kurgusal kaynak, benim kurgusal kaynak diye tanımladığım Poe'nun Morg Sokağı cinayetiyle, yani bin sekiz yüz kırk sekiz yılında on dokuzuncu yüzyılın ortalarında başlayan Morg Sokağı cinayetiyle başlayan bir kaynak var. Kökü orası. Sonra işte Arthur Conan Doyle'un Sherlock Holmes'u, Agatha Christie'nin e, yazdığı Hercule Poirot romanları, Miss Marple romanları bu kurgusal kaynağa dayanıyor. Ama bu kurgusal kaynakların çok daha önce polisiye metinler var ve bunlar çok daha eskiye dayanıyor. Ne bunlar? Tevrat'ta Kabil'in Habil öldürmesi hikayesi, Sofokles'in Kral Oidipus'u, İşte Shakespeare'in oyunlarındaki Hamlet gibi, Macbeth gibi, üçüncü Richard gibi suça dayanan metinler, Dostoyevski'nin Suç ve Cezası ve Karamazov Kardeşleri gibi metinler. Bu metinler kurgusal e, polisiye değil ama temasal polisiye, yani içerik olarak polisiye. Çünkü suçtan yola çıkarak insanı anlatıyor. Yani Kabil'in Habil öldürmesi kardeşini öldüren bir adamı anlatıyor yani. E, Kral Oidipus babasını öldüren bir çocuğu anlatıyor. Hamlet de amcası tarafından babası öldürülen bir prens anlatılıyor. Suç ve Ceza'da biraz önce bahsettik, bir e, aydın bir adamın bir tefeci kadını öldürülmesi, Karamazov kardeşlerde yine bir baba cinayeti anlatılıyor. Bence bunlar göz önünde bulundurulmadı ve Batı da yıllarca polisiye romanı küçümsedi. Çünkü edebiyat gibi bir türün hep güzel şeyler, hep iyi şeyler, insanı yücelten e, konular anlatması gerektiği gibi saçma sapan bir fikir vardı. Çünkü edebiyat insanı anlatır ve hayatı anlatır. Hayatı anlattığı için de hayatta cinayet varsa cinayeti de anlatır. İğrençlik varsa iğrençliği de anlatır. Kepazelik varsa kepazeliği de anlatılır. Sapıklık varsa sapıklığı da anlatır. Çünkü aksi takdirde anlattığımız hayat yanlış olacaktır ve insanlara sunduğumuz görüntü yanlış olacaktır. Bu çok fark edilmiyordu, kavranılmıyordu. Daha sonra Batı bunun farkına vardı ve Batı'nın farkına varmasıyla beraber entelektüeller polisiye yazmaya başladı. Yani kim mesela? Bu Umberto Eco diyelim. Günün adı mesela en doğru olan, orada kendini dışa vurdu. Borges bile polisiye yazdı ve sonra birdenbire Batı'da polisiye romanının itibarı iade edildi ve polisiye romanın, iyi polisiye romanı yazmanın çok zor olduğunu anladılar. Gerçekten de öyledir. İyi polisiye romanların hepsi birer klasiktir. Çok kötü polisiye roman yazılıyor. Hala çok yazılıyor. Çok ucuzu var. Çok kepazesi var. Evet, ama iyisi gerçekten de edebiyatın da başyapıtlarından biridir. Biraz bu nedenle bence Türkiye'de polisiye roman küçümsendi ve gerekçe olarak da pek çok yazarımız, bunların arasında mesela Çetin abi de vardı. Çok severim. Onun da Rıza Bey'in polisiye öyküleri diye kısa öyküleri vardı. Nur içinde yatsın. Kendisi dostumdu. O da mesela polisiye romanı gerektirecek metinler, suçlar yok diye düşünmüştü. Ama ben buna katılmıyorum. Bence var. Her zaman vardı. Şimdi ise şu gün günümüz Türkiye'sinde e, polisiye yazmak için Türkiye ne yazık ki dememiz lazım. Bir e, maalesef bir hazine, bir kaynak, büyük kaynak.
Felsefe ve e, psikoloji hakkında e, suçluların eserlerinizde birçok yaptıkları yorumları görebiliyoruz. Sanki kendi görüşlerinizi de onlar üzerinden çok güzel bir şekilde anlatıyorsunuz. Peki bu konu hakkında neler söyleyebilirsiniz? Yani Bir suçlunun felsefe ve psikolojisi önemli midir yoksa önemsizdir ama bunlar sadece motif midir?
Bence çok önemlidir. Yani en azından bizim bu konuda kafa yormamız. Bizim dediğim yazarın ve okurun, yani yazar ve o metni okuyan okurun bunun üzerine düşünmesi. Yani evet, bu adam bir cinayet işledi. E, peki bu cinayeti niye işledi? E, bir, yani bu cinayeti işledikten sonra ne hissetti? Cinayeti işlerken ne hissetti? Ve hissettiği duyguların ne kadarı içten, gerçekten insan olduğu için, insan formunda bir canlı olduğu için içinden geliyor. Yani birini öldürüyor ve bundan zevk alıyor. Bir insan bundan zevk alabilir mi? Bu soruyu tartışmamız lazım. Alabilir mi, alamaz mı? İki, ya aslında zevk almıyor ama yani toplum tarafından başka çaresi kalmadı. Başka çaresi kalmadığı için bu cinayet işledi. Üç, e, haklı bir nedeni vardı. Hani bütün bunlar aslında bizim, yani yazarın ve okurun cinayet işlemi üzerinden, cinayet üzerinden insanı sorgulamasına gidiyor. Yani bence de bir romanın, bir edebiyatçının yahut bir misyonu varsa eğer budur. Yani neyi anlatırız biz? Yani bütün o anlattığımız cinayet romanları, aşk romanları, felsefe romanları, tarihi romanlar, aklınıza gelecek her türlü konuyu anlatan romanlar aslında bence bir tek bir şey anlatır. O da insan ruhudur. Bütün o karakterler, Don Quixote işte, Raskolnikov, Hercule Poirot, Sherlock Holmes, Zebercet, İnce Mehmet, aklınıza kim geliyorsa yani bu kahramanlardan, roman kahramanlarından hepsinde aslında biz onları okurken kendimizi okuruz. Yani bu romanın beş yüz yıl önce, dört yüz yıl önce geçiyor olması yahut günümüzde geçiyor olması, kadın olması, erkek olması, eşcinsel olması, çocuk olması, yaşlı olması fark etmez. Hatta kahramanın uzaylı olması da fark etmez. Biz o kahramanları okurken aslında onların duygularında ve davranışlarında kendi duygu ve davranışlarımızı görürüz ve kendi duygu ve davranışlarımızı sorgularız. Ya evet bak bu böyle yapıyor ama ben de böyle yaptım ya da ben böyle yapar mıyım? Onun yerinde olsam ne yapardım? Bu bize insan hakkında, insan ruhu hakkında önemli ipuçları verir. Önemli deneyimler yaşatır. İpuçları verir diyorum çünkü insan ruhunu tümüyle bilebilmek mümkün değil. Yani insan ruhunun sınırları nerede başlar, nerede biter, nasıl bir e, yapıdır, görmeyiz ama yani tabii varlığını biliyoruz. Nelere hakimdir, nelerden oluşur falan. Bunların hepsi son derece muallak konular olduğu için biz e, romancılar, e, romanlarımızda bu karakterleri anlatarak okurumuzun, kendimiz de tabii bu deneyimi yaşarız yazarken, okurların da insan ruhu hakkında fikirler oluşturmasını sağlarız. Ama hiçbir zaman da kesin kanılar oluşturamayız. Bunu da biliyoruz. Bu da kötü bir şey değildir, iyi bir şeydir. Çünkü eğer insan ruhu sabit bir şey olsaydı ve tanımlanabilir olsaydı, peki şu anda belki yeni romanlar yazılmazdı. Çünkü zaten edebiyatçılar bunu çok iyi anlatmıştır. Yani yıllarca yetenekli edebiyatçılar her dibine kadar anlatmıştır derdik. Ama sürekli yenilendi ve sürekli değişti ve sürekli de tanımlanamaz olduğu için biz yazmaya devam ediyoruz.
Şöyle bir ilginç bir, bana göre ilginç olan bir soru sormak istiyorum size.
Buyurunuz.
Ee, Yorumunuzu merak ediyorum gerçekten.
Hı hı.
Ee, İlk yazdığınız roman ile son yazdığınız, ki benim de beğenerek okuduğum son romanla birlikte arasında siz bir yazar olarak ne tarz farklar görüyorsunuz?
Buyurun.
Edebi anlamda soruyorum.
Şimdi şöyle, aslında tabii insan değişiyor. Yazarlıkta bu gelişiyor demek çok zor. Yani mesela belki de bir doktor yeni bilgilerle, yeni tıp bilgileriyle sürekli, çünkü bilimsel gelişmeler var. İler, ilgileniyorsa da, gerçekten samimi olarak ilgileniyorsa ve takip ediyorsa ve pratik uyguluyorsa gelişir. Yani bu, bunu biliriz. Ama yazar için bence aynı şey geçerli değil. Öyle yazarlar var ki, öyle tanımlamalar var ki ancak bu yazar öldükten sonra bu tanımlamaları yapabiliriz. Yani benim için bu tanımlamayı yapmak çok zor mesela. Yahut yaşayan diğer yazarlarımız için yapmak çok zor. İlk kitabı en iyi kitabıdır. Yani tuhaf bir şekilde o öldükten sonra biz okuruz ve deriz ki ya evet ya aslında ilk kitabı en iyi kitabıydı kardeşim. Ya da üçüncü kitabı en iyiydi, ona ulaşamadı. Ya da evet yani adam gerçekten inanılmaz gelişti ve en son yazdığı kitap, yani işte mesela Dostoyevski gibi Karamazov Kardeşler en son kitabı ve en iyi kitabı Karamazov Kardeşler diyebiliriz. Ben kendime baktığım zaman şunu söyleyebilirim. Yani o hatırlıyorum, yani yirmi iki yaşındaki Ahmet Ümit hatırlıyorum. O kitabı yazarken ki duygularını da hatırlıyorum. İlk kitabını çıkardığındaki duyguları, Sis ve Gece'yi yayınladığım roman olarak duygularını hatırlıyorum. O şöyle, yani bugün çok daha tabii deneyim kazandım. Yani, yani artık roman sanatı konusunda, yazı konusunda çok da fazla e, deneyim kazandım. Ama o kitabı ilk çıkardığımdaki, yani ilk kitabım yayınlandığı zaman Çıplak Ayaklı, şey, Sokağın Zulası yayınlandığı zaman, Çıplak Ayaklıydı Gece yayınlandığı zaman, şiir, öykü ve e, Sis ve Gece yayınlandığı zamanki duygularım, artık bugün o duygular yok. O duygular çok amatörceydi. Bir süre sonra bu amatörlük duygusundan uzaklaşmaya başlıyorsunuz. Tehlike olan şu, uzaklaşabilirsiniz, uzaklaşırsınız zaten. Ama o amatörlük duygusunu kaybederseniz yazma zevkini kaybedersiniz. Mesele bu. Çünkü edebiyatta garanti diye bir şey yoktur. Ve garanti formülünün peşinde koşanlar ve garanti formülünü kendince tırnak içinde uygulamaya çalışan yazarlar genellikle hüsrana uğrarlar. Çünkü edebiyat dediğimiz şey aslında bir tür serüvendir ve tehlikeli bir serüvendir. Yazarın bu serüvene girmesi lazım. Yazarın riski göze alması lazım. Yazarın garantici olmaması lazım. Garantici olmadığınız zaman o serüvenin tadını almaya başlarsın. Ama garanti olduğunuz zaman ya zaten belli yani. Şu taşlar şuraya konacak, şu konu şurada anlatılacak, bu da burada olacak, şurada da şu olacak dediğiniz zaman bir süre sonra ister istemez siz yazmaktan sıkılırsınız. Kendinizi tekrar etmeye başlarsınız. Bu kendinizi tekrar etme denen şey yazarın ölümüdür. Yazarın yaşarken ölümüdür. Tekrar edebiyatta, bence bütün sanat alanlarında tekrar dediğimiz şey yazarın ağır ağır kendi yaptığı işten vazgeçmesi, sıkılması anlamına gelir. Bunun da eserlerine yansımaması mümkün değildir.
Şimdi buraya kadar hep bizim kanalın merak ettikleriydi.
Evet. Evet.
İki sorumuz var, son iki sorumuz.
Evet. Tabii.
Ee, bu iki sorumuz da bizim takipçilerimizden, Kitap Dedektifiyiz'in takipçilerinden.
Tabii. Tabii.
Ee, son olarak son baskısı yapan e, Mandel'in Hoş Cinayet kitabına ön söz yazdınız.
Evet.
Bu ön söz tabii görünce şöyle bir soru doğmuş. Kitap hakkında ne düşündüğünüze dair bir merak var. Söyleyebilir misiniz, paylaşabilir misiniz rica etsem?
Ben e, Hoş Cinayet'i çok polisiye yazmaya başladığım zaman ilk yıllarda önce okumuştum. Çünkü şöyle yani, ben polisiye yazdığımın farkında değildim. Yani kendiliğinden polisiye yazmaya başladım. Çünkü polisiye bir hayatım oldu benim. Yani on dört yaşından otuz yaşına kadar sürekli çatışmalar içerisinde. Gerçek çatışmalar bunlar. Yani hani yaralandığım, vurulduğum, işte işkence gördüğüm, arkadaşlarımın öldüğü, işte sürgün hayatı yaşadığım, sahte pasaportla yurt dışına çıktığım falan bir hayat. Gerçekten çok tehlikeli ama çok da şahane bir yaşam. Dolayısıyla yazmaya başladığım zaman polisiye yazdım. Yani polisiye yazacağım diye başlamadım. Yazdığım şey polisiye olarak çıktı. Çünkü böyle bir hayat sürdüğünüz zaman böyle bir şey çıkabiliyor. Yani böyle bir hayat sürüp polisiye yazmayan insanlar da olabilir. Elbette yazarlar olabilir ama ben de böyle oldu. Yazmaya başlayınca da polisiye yazmaya başlayınca dedim ki polisiye neymiş ya? Polis, bilmiyorum çünkü küçümsüyorum polisiye. Yani ben de o dönemlerde Peyami Safa'dan ya da Kemal Tahir'den çok farkım yok. Yani polisiye roman nedir ki Allah aşkına? Hani biz edebiyat çok daha büyük misyonlar olan bir etkinliktir, uğraştır falan diye düşünüyorum. E, ve neymiş polisiye diye okumaya başladım. E, ve elbette Mandel'in kitabıyla da karşılaştım. Yani solcu olmam itibariyle de hani bir e, solcu, önemli solcu bir e, lider Mandel. E, ekonomist ama aynı zamanda bir aktivist yani. E, ne düşünüyor? Yani bunu ve okudum kitabı. E, çok, çok müthiş bir kere bir kitap. İnanılmaz bir bilgi var. Polisiye romanların adeta çetelesini tutmuş tümüyle. Ve çok hak verdim ama o kitap kapanmamış bir kitap. Çünkü şöyle kapanmamış bir kitap. E, polisiye roman yazılmaya devam ediyor ve yazıldıkça da kendini geliştiriyor. Şimdi baktığımız zaman sanat alanlarına edebiyatta, yani ne var mesela? Şimdi ne vardı önce? Destan vardı değil mi edebiyatta? Destan, bugün destan çok az yazılıyor. Yani giderek destanın hükmü kalkıyor. Ağır. Şiir vardı ve maalesef ben şiiri çok severim. Maalesef şiir de eskisi kadar, yani o altın çağları çok geride kaldı ve o kadar çok okunmuyor. Okunması gereken, mutlaka hayatımızda yer olması gereken bir e, edebi etkinliktir. Şiir çok çok e, sevdiğim bir alandır benim. E, bazı romanlarda yine e, bir gerileme oluyor ama roman sanatı tırnak içinde survivor, edebiyatın survivor'ı, çünkü her gelişmeyi içine alıyor, kendini yeniliyor ve yeniden var oluyor. Polisiye ise Bundan bir adım daha önde her türlü e, konuyu polisiye çevirmek mümkün. Yani tarihte geçen bir polisiye, işte biraz önce Umberto Eco'dan bahsettik, Gül'ün Adı. Yahut gelecekte geçen Bıçak Sırtı romana baktığımızda bu da bir polisiye. Yani bir tanesi bilim kurgu, bir tanesi tarih romanı. Felsefi bir polisiye yazmanız mümkün. Dini konuları ele alan bir polisiye yazmanız mümkün. Ve bugün polisiye devam ediyor. Şimdi tabii Mandel'in yazdığı kitap belli bir tarih döneminde yazılmış. O dönemin e, şeyiyle, gelişmeleriyle sınırlı. Orada bahsediyor yani artık altmış sekiz sonrası polisiyenin Avrupa'da özellikle devrimci bir ya da eleştirel bir romana dönüştüğünü, yani polisiye romanların aynı zamanda bir sistem eleştirisine dönüştüğü, kapitalizmi eleştirdiği yahut demokrasi karşıtı rejimleri eleştiren e, bir yapıya dönüştüğünden bahsediyor ama bence bugün polisiyenin anlamı çok daha farklı yerlere geliyor. O yüzden e, Bandel'in kitabı bence çok kıymetli bir kitap ama elbette o dönemi anlattığı itibariyle o kadarıyla çok kıymetli bir kitap. Sonra polisiye roman hala yoluna devam ediyor. Bizden sonra da devam edecek.
Evet, evet. E, son olarak e, sizi görünce herkesin sorduğu bir soru, muhtemelen e, sizin de cevaplamaktan yorulduğunuz bir soru ama tekrar sorulduğu için e, rica edeyim.
Nedir bakalım. Buyurun.
E, yeni kitabınız hakkında soruyorlar, ne zaman çıkacağına dair.
Evet, evet. Şimdi aslında yeni kitap soruyorlar ve aslında okurlarımızın çoğu kafasında da Başkomiser Nevzat var.
<laughs>
Başkomiser Nevzat ne zaman gelecek? Aslında Başkomiser Nevzat benim dört romanımda var. Yani benim on dört romanım var. on dört romanımın dördü sadece Başkomiser Nevzat'la ilgili. Çünkü sürekli Başkomiser Nevzat yazarsam sıkılıyorum. Biraz önce anlattığımız şey. Yani ben o zaman yazmaktan sıkılmaya başlıyorum. O nedenle Başkomiser Nevzat'ı bırakıyorum. Başka metinler yazıyorum. Ondan sonra Başkomiser Nevzat'a dönüyorum. Şimdi en son Kayıp Tanrılar Ülkesi'nde Başkomiser Nevzat bir merhaba dese de bu bir Başkomiser Nevzat romanı değildi. Burada Yıldız Karasu diye bir karakterimiz vardı. Başka bir romanda Yıldız Karasu yine gelir mi bilmiyorum. Belki Avrupa'da geçen bir roman olursa gelebilir. Şu anda ben bir masal yazıyorum arkadaşlar. Ama bu çocuklar için masal değil, büyükler için bir masal ve bir aşk masalı yazıyorum. Neden yazıyorum? Bunu da söyleyeyim. Niçin yazıyorum? Bir, yani, yani hep polisiye roman yazmaktan zaman zaman sıkılıyorum. Sıkıldığım için de başka türler yazıyorum. Mesela Ninatta'nın Bileziği'nde destan yazdım. Yine masallar yazdım falan. Zaman zaman sıkılıyorum. Bu aslında sevmeyi bilmeyen erkekler hakkında bir masal. Ne yazık ki ülkemizde biliyorsunuz son derece yaygın bir şekilde kadına yönelik şiddet var. Ve bu şiddetin en son örneği kadınları öldürmeye kadar varıyor ve bu da son derece yaygın ve hepimiz adına utanç verici. Ve ben bir yazar olarak elbette buna karşı çıkıyorum. Sosyal medyada her yerde görüşlerimi anlatıyorum falan ama bunu yeterli bulmuyorum. Onun yerine aşk ve özgürlük ilişkisini anlatan, özgürlüğün olmadığı bir ortamda gerçek aşkın olmayacağını anlatan fantastik bir masal yazıyorum şu anda.
Muhtemelen bu yıl iki bin yirmi iki yılında biz bu kitabı yayınlarız. Yani sonbahara kalabilir, yayınlarız. Bu bitince de Başkomiser Nevzat romanına tekrar döneceğim. Çünkü böylece iki roman, iki kitap uzaklaşmış olduk Başkomiser Nevzat'tan. Başkomiser Nevzat'ın karısı ve kızının katilinin bulunduğu bir Başkomiser Nevzat romanı yazmaya başlayacağım. Durum bu, çalışmalar bu minvalde.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.